Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz, güzel mesajlarınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Minik adımlarla ilerleyen kocaman bir aile olacağız. İnanıyorum. O yüzden verdiğiniz değer için tekrardan teşekkürler. Rabbim hepinizin kalbine göre versin. Allah ne istiyorsanız kalbinizden geçen her şeyi, gönlünüzden geçen her şeyi hayatınıza eşlik etmesini nasip etsin. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de hadi güzel niyetlerinizde bulunun. <clears throat> Fincanımıza geçelim. Küçük bir hatırlatma. Bana Instagram hesabım H C R R sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. Bilgilendirme ve randevuyu oradan alabilirsiniz. Bana destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. İlk önce fincanımızın dışına bakalım. Fincanımızın dışında artık hayatı e, böyle kafandan çıkarıp harekete geçmen lazım, yaşaman lazım. Çünkü düşünerek bazı şeyleri elde edemeyeceğinin farkında olmalısın. Kendini bu dünyaya seyirci olarak gelmiş gibi düşünüyorsun. Kötü hissetme. Elbette senin yaşayacakların var. Sadece e, zamanını ve olanakları iyi değerlendirmek lazım. Zamanı da iyi kullanmak lazım. Bir tane yolum var. <clears throat> Lakin bu yolu istediğin zaman gidemeyebilirsin. Çünkü birazcık zaman alacak. O zamandan sonra gideceğin yola gideceksin. Sen merak etme. Bazı şeyleri gözünde çok büyütüyorsun. O kadar çok e, imkansız, o kadar çok yapamam diyorsun ki e, kendini geri tepiyor. Bu da senin üzerinde negatif enerji, olumsuzlukları oluşturmakta birebir. İki tane de haberim var. Bu haberler seni biraz tedirgin etse de e, sen gene hayatına devam edeceksin. Gözyaşların artık dışarıya vuruyor. İkiyüzlülük yapamıyorsun. İnsanlara işte ay ben e, iyiyim ya ne olacak diyemiyorsun. Neden diyemiyorsun? Çünkü artık iyi değilsin. Bunu da söylüyorsun. Beni rahatsız etmeyin. Ben kendim daha iyiyim. Böyle hayatıma devam edeceğim demekten kendini alıkoyamıyorsun. Ki en güzelini yapıyorsun. Fincanımızın içine geçelim. İki tane dileğim var. Bu iki dileği birisi ee, bir kişinin yardımıyla olacak. Diğeri ise gerçekten içinden dua ederek istediğim bir dilek. İnşallah olur. Yolun da açık, merak etme. Sadece e, mantık çerçevesi içerisinde iste bazı şeyleri. Bununla birlikte arkandan dönen bir olay gün yüzüne çıkıyor. Arkandan konuşan pişman olacak ama sen e, aşırı duygusal olacaksın. Duygularını kullanmadan önce, yani ağlamaklı ya da kötü hissetmeden önce bence bu işin aslını aslarını araştır, ona göre hareket et. Yani boşuna kendini üzdüğünle kalacaksın.
Ee, iki kişi görüyorum. Yeni bir tanışma olabilir. Arkadaş çevresine girebilirsin. Bu aralar o kadar uyumsuzsun ki yani ona da ayak uyduramayabilirsin. Çünkü isteksizsin. Bununla birlikte üzerinde o kadar yorgunluk var ki bu yorgunluk yüzünden yalnız kalma isteğin var. Yalnız kalmak, insanlardan uzaklaşmak istiyorsun. Ama hayatın olanaklarına da ayak uydurmak zorundasın. Kendine fırsat ver. Bu kadar umutsuz olma. Geçmişten gelen biri var ama sırf gidecek yeri yok. O yüzden kapına gelecek. Sırf seni yoklamak için. Acaba hala aynı mı? Duyguları var mı bana karşı? Hani insanlar bir boşluğa düşer ya. Ha işte o boşluğa düşüp senin kapına gelecek. Birisine o kadar çok değer vermişsin ki kendini çok fazla güçlü sanıyor. Alıp onu elinde tutmuşsun. Yani derler ya, tepemize çıkardık, yüz verdik. O kadar çok yüz vermişsin ki o senin bir türlü kucağından inmiyor. İnmeye de niyeti yok. Çünkü senin saf, temiz duygularını kullanıyor. Bununla birlikte iki erkek görüyorum. Bu iki erkekle bir konuşman gerçekleşebilir. Bu konuşmalar e, arkadaşça. Neden? Sana yardımcı olacaklar. Ki bir tanesinin de derdi var. Sen de ona yardımcı olacaksın. Bazen e, sırlarını insanlara anlatmaktan çekinsen de e, konuşup akıl almayı da seviyorsun. Yani bundan geri kalamıyorsun. Bir tane iş teklifi olabilir. Yeni bir hayata adım atma olabilir. Bir şeyleri geride bırakıyorsun. Ee, ki korkak korkak bırakıyorsun. Nasıl? Aynı şeyleri yaşamaktan o kadar tedirginsin ki tekrar başına gelmesini istemiyorsun. Evet, hayat deneyimlerden ibarettir. Lakin e, dolmuşluk var sende. Yeter artık demişsin ya. Bu kadar deneyim de istemiyorum. Artık bir şeyler de yolunda gitsin. Merak etme, yolunda gidecek. Dalgalanmalar olsa da sen hayatın içinden mutlulukları seçip alacaksın. Sürekli insanlarla konuşmalarını görüyorum. Telefon görüşmesi olabilir, mesajlaşma olabilir. Bunlara biraz ara vermeni tavsiye ediyorum. Çünkü bir tanesi fazlaca güvenini almış ve seni yıkıma uğratmış ya da uğratacak. Dikkat et kendine. Bununla birlikte uzakta birisi var. Bir mesafe var aranızda. Ondan sana ya bir çiçek ya bir hediye, e, bir paket var. Eline geçecek. Seviniyorsun ama ayrıyetten de düşünüyorsun. Çünkü bunun sebebi geçmişte aldığın güvensizlikler. Acaba bu bana niye iyilik yaptı? Acaba benden bir şey mi isteyecek? Kendini bu kadar e, olumsuzluklara kaptırma. Nedenini söyleyeyim, yaşayamıyorsun. Hayatı ilerletemiyorsun. Aile görüyorum. Çok yakın birinci dereceden olmasa da kan bağın olan insanlarla bir tartışma yaşayabilirsin. Bu tartışmalarda haklısın. Asla kendini ezdirmek istemiyorsun. Zamanında o kadar ezilmiş, o kadar geriye gitmişsin ki artık e, tabiri caizse maymun gözünü açtı. Bu kadar çok kötülüğün karşısında susmak istemiyorsun.
Yani biri sana bir şey mi verdi? Artık sen de bir tane veriyorsun. O eskiden sen yok. Yani bir adım gelene on adım gitmek yok. Neysen o. Karşılığını veriyorsa sen de veriyorsun. Bir yere aniden evinden para çıkışı olabilir. Bu seni birazcık e, zorlasa da merak etme, toparlayacaksın. Çünkü gerçekten kul yetişmeyince, e, kul sıkışmayınca Hızır yetişmiyor. Farkındasın bazı şeylerin. Elin çok bereketli. Gerçekten dokunduğun her yerden bereket var. Yardım ettiğinde, iyilikte. Hani bazen insanlar diyor ya, ettiğimi ne zaman bulacağım? Sen aslında ettiklerinin karşılığını alıyorsun. Birine bir yardımda mı bulunuyorsun? İyi ya da kötü hiç fark etmez. O sana er ya da geç geliyor. Bunu biliyorsun da görüyorsun da. Bununla birlikte içini gerçekten çok karartmışsın. Kendini boğmuşsun. Çok fazlaca boğmuşsun. Derin bir nefes al. Gerçekten iyi günlerin olacağını senin hissetmen lazım. Ben sana desem ki yarın çok mutlu olacaksın, müthiş şeyler olacak. Ama sen hüzünlüysen, hayatında bir şeyler normal gitmiyorsa buna inanmak sence mantıklı mı? Değil. O yüzden kendini ilk önce inandır. Bir şeyleri ilk önce kendine kanıtla. Atım var, at murat demek, istek demek. Lakin isteğinin önünde, isminin içinde, içinde bak, isminin içinde E harfi olan birisi var. Durduruyor isteğini. Yani daha doğrusu ondan etkileniyorsun. Sen isteğini, nasibini, muradını durduruyorsun. Bunun bir çözümü var. Ne çözümü? İnsanlardan olumluları al, negatifleri sal gitsin. Sen o kadar pozitif ve olumlu bir insansın ki küçük şeylerden çok mutlu oluyorsun. Yani ne bileyim, bir çiçek, bir böcek, etraf, gülümseme, verilen bir selam. Bunlar seni mutlu ediyor. Gönül, hatır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, farkındasın. Tavlamak diyorum ben. Birisi seni tavlasa, canım cicim dese, bir şeyleri yoluna koymak için en azından ilk önce dille cevap verse sen karşılıksız kalmayacaksın. Ama herkes olumsuz bir şekilde yaklaşıp şu, sürekli sana derdini tasasını anlattığı için sen kendini sürekli geriye çekiyorsun. Bu da sende ne oluşturuyor? Bütün olumlu enerjini millete verdiğinde sana ne kalıyor? Hüzünler. Bazen insanlar güçlüdür ama geceleri e, gerçekten o alçak yanını sorunlardan kaçıp kendinle konuştuğu zaman dilimine gelir. Sen çok fazla konuşuyorsun. Sana yapılanlar karşılığını bulacak, merak etme. Çünkü gerçekten eden bulacak. Çok çektirmişler sana. Çok hakkını yemişler, seni kullanmışlar, paranı da, sevgini de, hayallerini de, her şeyini de kullanmışlar. Ve sen demişsin ki durun artık, durun artık, ben de insanım. Artık kendini kullandırtmayacaksın. Para çıkışım var ama para gelişim birazcık sendeleyebilir, birazcık bekleyebilirsin. Hadi gel fincanımıza geç, tabağımıza geçelim.
Evet, güzel dileklerimiz olmasını istiyoruz. Dileğimiz oluyor. Hiç merak etme. Çabuk olacak. İki kişi bunu engelleyebilir. Bir kişiyle konuşacaksın, ondan destek alacaksın, daha sonra bu dilek olacak. Sen e, bazen dileklerini isterken kendinden çok etrafındakileri düşünüyorsun. Sorumluluk sahibi olduk, olduğun insanlara ve bu sorumlulukların altından kalkmakta biraz zorlanıyorsun. Ayrıyetten birisiyle ya kavuşma ya birleşme istiyorsun. Artık bir şeylerin yoluna girip kendi yoluna gitmeyi istiyorsun. Yani düzen kurmak istiyorsun. Sürekli düzenin bozulmasını değil. O kadar çok yara almışsın ki aynı şeyleri insanların sana yapıp o düzenin yıkılmasından korkuyorsun. Heybetli bir insan görüyorum. Kadın ya da erkek tam bilmiyorum. Çok heybetli, senden aldığı destekle yürüyor. Lakin bu insan güvenilmez bir insan. Dikkat et bu insana. Çıkarcı bir insan. Elleri her an, tamam mı, kötü bir şeye maruz kalabilir. Ayağının altında yılanlar var. Sürekli bir fesatlık düşünüyor. İnsanın kendine çıkarcı düşünmesi ayrı, fesatlık düşünmesi ayrı. İsminin baş harfi S. Bu insana dikkat et. Kadın, erkek bilmiyorum. Tekrardan söylüyorum. Bununla birlikte e, sen bir şeylerden kaçıyorsun. Kaçmak istiyorsun daha doğrusu. Aldığın sorumluluklar o kadar fazla ki bazı şeyleri terk etmek istiyorsun. Ev seni bunaltıyor. Ev seni sıkıştırıyor. Dışarıya çıksan dışarıda da ayrı bunalıyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her şey kafandadır. Sıkıntın nereye gidersen git. İstersen dünyanın bir ucuna git. Aklındakiler seninle gelir. Bununla birlikte Ayşe, A, Ş, Y harfi çok belirgin çıkmış. Hayatında bir değişime sebep olacak. İyi bir değişim, kötü bir değişim değil. Son olarak hanende bir tedirginlik var. Evle ilgili bir problem, bir erkek getirecek bu problemi. Sen çözmeye çalışacaksın bunu. Bununla birlikte hanende bir eşya alımı olabilir, bir ev istemi olabilir. Ev değiştirmek, ev almak gibi bir şey. Bunu araştırıp yap. Sakın ha, e, aniden hareket etme. Evet arkadaşlar, kahve falım bu kadar. Sizin için çektiğim kartlarımı koyuyorum ve kartlarımı yorumluyorum. İlk olarak değnek ası çıkmış. Değnek ası, kötülüklerden uzaklaşıyorsun. Artık kötülükler gidiyor. Çünkü tüm olumsuzluklar seninle olacak değil. Negatifler gidip yerini güzel şeyler alacak. Enerjin yükselecek. Yaşam enerjinle birlikte istediğin bir olay için ilk adımı atacaksın. Merak etme.
Bununla birlikte ikili ilişkilerinde mutluluk var. Korkularınla yüzleşeceksin. Bir yolculuk ile gelen mutluluk, bolluk ve bereketin gelmesiyle yüksek enerji olacak hayatında. Hayatında büyük bir değişiklik yapacaksın. Biraz önce de dedim ve sevineceğin şeyler olacak. Bununla birlikte denge, otorite ve e, güzel şeyleri simgeliyor bu kart. Kişisel çabayla gelen zafer var. Kararlı olup enerjini kaybetme. Yeni bir ilişki başlangıcı var. İş alanında yenilikler. Yaşadığın deneyimlerin arkasında, e, yaşadığın deneyimlerin arasında eski bir alışkanlığından kurtulacaksın. Merak etme. Engelleri aşacaksın. Yetenekli bir sevgilin var. Yoksa olacak. Bununla birlikte e, rakiplerini eleyerek kazanacağın bir zafer var. Kaderinde inişler çıkışlar olabilir ama şans senden yana olacak. Sorumlulukların ağır geliyor, yıpranıyorsun. İlişkilerine olan bakış açını değiştir. Olumsuz düşünürsen bu kart tüm olumsuzlukları getirir. İyi düşün, iyi olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Instagram hesabımdan H C R R sıfır altıdan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Zile basıp tümüne işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Beğenileriniz, güzel yorumlarınız benim için çok önemli. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Fala inanma, acele inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.